Çocuk sayılarımız arkadaşlar baş parmağın dibindeki Venüs tepesinin özellikle kenarlarında bulunan çok önemli çizgiler. Bunlar birer potansiyeldir arkadaşlar. Evlilikte olduğu gibi çocuk çizgilerimiz de birer potansiyeldir. Biz bunlara nesil çizgisi diyoruz. Nesil çizgilerimizin farklı olması, kısa olması, işte düşük ihtimallerini, kız çocuklarını, çok kalın olması, farklı erkek cinsiyetlerini, yine arkadaşlar paralel gelebilmesi bazı durumlarda her iki ele bakıyoruz. İki çocuk etkileşimlerini ifade ederken yine şuralarda da evlilik yaşlarını görüyoruz. Evlilik yaşı ile ilgili çok önemli dönemleri ne yapıyoruz? Kalp çizgisi üzerinden de net doğum tarihiyle birlikte tespit edebiliyoruz. Unutmayalım, evlilik yaşımız birer potansiyeldir. Benim gördüğüm yaşların 1-2 sene önünde ya da arkasında evlenmeniz gerçekleşebilir. Bunlar tamamıyla birer karakter ve kişilik özellikleridir, potansiyel özellikleridir. Tamamıyla tercihleri ve seçimleri sizlere bırakmaktayım.